Orkun Kökçü, henüz yirmi yaşındaki milli futbolcumuz bu yaz transfer dönemine damga vuracak gibi duruyor. Şimdiden Tottenham, Arsenal, Milan gibi kulüplerin kendisiyle ilgilendiği iddia ediliyor. İşte bugün Kimdir serimizde kendisinin hayat hikayesini inceleyeceğiz. Hollanda'nın kuzeyinde Haarlem kentinde yaşayan Sibel ve Halis Kökçü çiftinin ikinci çocuğu olarak yirmi dokuz Aralık iki bin tarihinde dünyaya gelen Orkun, kendisinden iki yaş büyük abisi Ozan Kökçü gibi futbola erken yaşlarda merak salmış. İlk olarak yaşadıkları bölgenin takımı Olimpia Haarlem'in futbol okuluna giden Orkun, buradan bir diğer ilçe takımı Edo'ya, hemen bir yıl sonrasında ise abisinin de ter döktüğü Telstar'ın akademisine katılıyor. İşlerin bugünkü noktaya gelmesindeki kırılma anı ise baba Halis Kökçü'nün oğulları ve bir arkadaşıyla katıldığı bir sokak futbol turnuvası. Turnuvaya birçok ekibin scoutlarının geleceğini öğrenen baba Halis Kökçü'nün bu hamlesi piyangonun ilk olarak abi Ozan Kökçü'ye vurmasını sağlıyor. Çıktıkları final maçının sonrasında yanlarına gelen Hollanda birinci Lig takımı Groningen'in scout'u Ozan Kökçü'yü takımlarında denemek istediklerini söylüyor ve bu sürecin neticesinde tüm aile artık bir Groningen oyuncusu olan Ozan'ı yalnız bırakmamak adına oraya taşınıyorlar. Oğlu Ozan'ı antrenmanlarda bile yalnız bırakmayan Halis Bey'e ikinci sürprizi ise Ronald ve Erwin Koeman'ın babaları Groningen'in yetkilisi Martin Koeman yapıyor. Saha kenarında hem abisini seyreden hem de topla hareketler yapan Orkun'u gören Koeman, her iki ayağını da iyi kullanan Orkun'un da bir sonraki antrenmana gelmesini istemiş. Çıktığı ilk antrenmanda kendini kanıtlamayı başaran ve resmi olarak Groningen Akademisi'ne katılan Orkun Kökçü, buradaki üçüncü senesinde daha büyük bir kulübün radarına girmeyi başardı. Feyenoord. Tabii çocuklarını asla yalnız bırakmak istemeyen Kökçü ailesi için bu durum hem bir fırsat hem de bir dezavantajdı. Nitekim Halis Bey Ozan'la Groningen'de kalırken anne Sibel Hanımsa Orkun'un peşinden Feyenoord kulübünün bulunduğu yere, Rotterdam'a yakın olan eski evlerine, Haarlem'e geri dönmüş. Bu da yetmemiş, üç yıl boyunca antrenmanlar için Orkun'la birlikte seksen kilometrelik yolu gitmiş gelmiş. Ta ki abisi Ozan da Feyenoord'un akademisine transfer olana kadar. Abi kardeş Feyenoord Akademisi'nde beraber ter döktükleri bir yılın ardından adeta ailenin senelerdir beklediği günler geliyor. Abi Ozan Kökçü iki bin on yedi yaz transfer döneminde profesyonel futbolculuk kariyerine ilk adımını Türkiye'den Bursaspor'la atıyor ve Orkun Kökçü ise o dönem Feyenoord'la profesyonel olarak üç yıllık sözleşme imzalıyor ve aynı zamanda Hollanda U on yedi milli takımından da davet alıyor. Hollanda basını bu iki kardeşi portakallar için unutulmaz olan De Boer kardeşlere benzetiyor.
Tüm bu gelişmeler henüz on yedi yaşındaki Orkun'u öylesine hırslandırıyor ki henüz A takımla ligde süre alamasa da o sezon akademide çıktığı maçlardaki performansı onu Rotterdam kentinin göz bebeği haline getiriyor. Feyenoord taraftarları adından söz ettiren bu yetenekli genci merak ediyor, onu A takımda göstereceği performansla görmek için sabırsızlanıyorlardı. Bir sonraki sezon iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda A takımın vazgeçilmez isimlerinden biri olmayı başarıyor. Acaba bu çocuk bu takımda ne yapacak sorularına ise çıktığı on bir lig maçında üç gol üreterek ve dört de asist yaparak net bir şekilde cevap veriyor. Hemen bir sezon sonra ise gerçek Orkun'u herkese gösterme zamanı geliyor. Kulübüyle sözleşmesini iki bin yirmi üç yılına kadar uzatan ve sezon içerisinde artık Türk milli takımımız için oynamak istediğini açıklayan genç orta saha ligde, UEFA Avrupa Ligi'nde ve kupada çıktığı otuz beş maçta üç gol kaydedip altı golünde asistini yapıyor. Henüz on dokuz yaşında yakaladığı bu çıkış birçok Avrupa kulübünün de ilgisini çekti. Feyenoord kulübü yetkilileri yeni sözleşme uzattıkları Orkun Kökçü'yü bir kez daha transfer masasına davet ettiler. Kendisini yetiştiren kulübü kırmayan Orkun sözleşmesini iki bin yirmi beş yılına kadar uzatmayı o dönem kabul etti. Aynı dönemde ay yıldızlı millilerimizi seçmesi hakkında yöneltilen sorulara ve eleştirilere ise zor bir karardı. Açıkçası ailem Hollanda'yı seçeceğimi düşünüyordu ama benim kararım net. Türkiye'de kendimi evimde gibi hissediyorum yanıtını veriyor. Ülkemiz adına ilk maçına Ümit Milli takımımızla yirmi bir yaş altı Avrupa Şampiyonası elemelerinde İngiltere karşısında çıkıyor. Orkun bileğinde yaşadığı sakatlık ve koronavirüse yakalanması nedeniyle bu sezon ondan fazla maçı kaçırsa da geriye kalan maçlarda sahadaki yerini aldı ve performansıyla Feyenoord taraftarlarından yine alkış aldı. Ümit millilerimizde ilk kez forma giydiği günden tam bir sene sonra iki bin yirmi yılının Eylül ayında da A milli takımımızla ilk kez sahaya çıkmayı başardı. Henüz yirmi yaşında yakaladığı bu seviye aslında birçok Avrupa kulübünün neden Orkun Kökçü'nün peşinden koştuğunu net bir şekilde açıklıyor. O transfer iddialarına ben sahada işime konsantre oluyorum, transfer benim işim değil dese de önemli kulüplerde, Avrupa'nın önemli kulüplerinde bizleri temsil eden oyuncularımıza Orkun Kökçü ile birlikte artı bir ekleme yapmak için çok fazla da beklemeyeceğiz gibi görünüyor.